Aşkın devrimci gücünün ve umudun şiiri. Nazım Hikmet'in hapisteyken karısı Piraye'ye yazdığı mektup. Bu şiiri Konseyimiz Yönetim Kurulu üyesi Ayhan Bülent Toptaş'ın piyanosundan yükselen Zülfü Livaneli'nin bestesi Sürgün'ün notaları eşliğinde şefimiz Begüm Ertaş İncekara okuyor.
Sürgünde olanlara, şu anda demir parmaklıklar arkasında olanlara, ben ismini söylemeyeceğim. Yüreğimizde. Bir tane. Son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm bir ipte sallanan ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarım kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, altın renkli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımı? Daha dava ilk adımında. Ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi bunlara boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. Paran varsa eğer bana fanila bir don al. Tuttu bacağımı siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima, daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı. Gönderiyorum. Yüreğimizden gönderiyorum. Bülent Bey, çok teşekkür ederiz. Bugün Yürütme Kurulu üyemiz, Kent Konseyimizin çok değerlisi Bülent Toptaş da bizlere eşlik etti piyanosuyla.